Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Bugün tekrar yeni açılım için sizlerle birlikteyim. Ve bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili olarak hangi kararı aldığına bakacağız. İnşallah en doğru kanaldan en net bilgiler, en net cevaplar bizlere gelsin. Sizler adına niyet ediyorum. Şimdi aklınızdaki kişiye şöyle güzelce bir yoğunlaşın arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden açılıma geçelim. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son gördüğünüzde nasıl görmüştünüz? Birazcık bunlara yoğunlaşın. Kişiden size dair bir cümle almak istiyorum. Bakalım bugün size ne söylemek istiyor? Gel bakalım. Şunu alacağım. Evet. Kilitli kapılar açılsa diyor arkadaşlar. Kilitli kapılar açılsa. Evet. Bunları siz biliyorsunuz. Aradaki kilitli kapılar, açılamayan, kapalı olan kapılar. Bunlar nedir? Bunlarla ilgili diyor ki keşke açılsa. Böyle bir isteği var kişinin. Şu anda dileği bu yönde. Keşke o kapılar açılsa, her şey daha iyiye gitse gibi bir anlam çıkıyor sanki buradan. Evet. Şimdi kişinin ruh haline bir bakalım arkadaşlar şu anda. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi kendini nasıl hissediyorsun? Nasıl bir enerji içindesin söyler misin? Savunmasız bir haldeyim diyor. Hareket enerjisi var bir yandan. Bir yandan da diyor ki arınıyorum. Evet, şekil değiştiriyorum diyor. Çok güzel. Bakalım biraz daha detay alalım. Evet, demek ki bir hareket enerjisi var arkadaşlar. Özellikle bu hareket enerjisi anladığım kadarıyla bir şeylerden arınmak, bir şeyleri geride bırakmak, kendisine yük olan, önüne engel çıkartan bazı durumlarla ilgili bir arınma, bir şekil değiştirme istiyor. Demek ki şu anda bulunduğu durumundan, halinden, tavrından, yaşam şeklinden, bunlardan memnun olmayan bir insan var. Ve diyor ki bir şeyleri değiştirmeliyim ve bu benim elimde. Şu anda kişi sanki bir kabuk değiştirme durumu içerisinde gibi gözüküyor. <clears throat> Arada yaşanan tatsız olaylardan dolayı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Evet, savunmasız bir haldeyim şu anda çünkü haklıyım. Aslında bazı konularda haklıyım ama karşı tarafa hiç hak vermediğim için sonuçta benim haklılığım da hiçbir şekilde belli olmuyor diyen ve biraz da sanki böyle arabuluculara ihtiyacı olan biri var gibi. Yani kendim bir şeyleri halledemiyorum.
Keşke aramızı düzelten biri olsa ya da keşke aramızı düzelten bir fırsat ayağımıza gelse şeklinde. Kişi sanki böyle bir fırsat bekliyor gibi. Hak vermedim, evet, ama ben de haksızlığa uğradım diyen bir yapısı var. Ve burada sanki aranızın düzelmesi için bir diğer kişinin yardımına, ailevi yardıma, arkadaş yardımına ya da herhangi bir şansa, bir fırsata ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ve birazcık sevilmek ve rahatlamak ihtiyacı içinde arkadaşlar. Yani şu anda değerli olduğumu hissetmek, sevildiğimi hissetmek istiyorum. Ve biraz da rahatlama enerjisi içindeyim. Böyle bir rahatlama isteği var bende diyor. Burada kesinlikle bu kişinin bazı yüklerini atmak adına yolculuğa çıkacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda böyle bir durum içinde. Bu yolculuk hem arınma, fazla insanlardan, fazlalıklardan, yüklerden kurtulma anlamında olabileceği gibi. Bunun dışında kişinin bir takım düşlerini gerçekleştirmek için gideceği bir yolculuk da olabilir. İşle ilgili, bazı planlarla ilgili, hayata geçireceği olaylar ve durumlarla ilgili arkadaşlar bir yolculuk düşünüyor kişi şu anda. Hem bir arınma hem de işle ilgili potansiyelini kullanma, düşünü gerçekleştirmek amacıyla. Ve şu anda diyor ki artık eski negatif durumlarımı ortadan kaldırıp çok daha pozitif bir moda geçmek istiyorum diyor. Dedik ki arkadaşlar bu kişi kendisine yük olan her şeyden arınma niyetinde. Fazla insanlar, ona yük olan insanlar, yük olan durumlar, yani her türlü durumla ilgili bir değişim istiyor. Ve diyor ki başarı ve mutluluğun keyfini sürmek artık benim de hakkım. O yüzden bir şeyleri değiştirmeliyim ve bir şeyleri değiştirmeyi de aslında kendimden başlıyorum diyor. Ruh halimi olumluya çevirerek, daha pozitif düşünerek kendimden değişikliğe başlıyorum. Ve sonrasında da çevremdeki insanlarda da bazı değişiklikler yapıyorum. Böyle bir hareket enerjisindeyim diyen ve şu anda gerçekten sevilmeye ve rahatlamaya çok ihtiyacı olan, aynı zamanda başarı ve mutluluğun keyfini de sürmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, peki enerjisi bu yöndeydi. O zaman günün romantik mesajını alalım size. Bakalım arkadaşlar, romantik kartlarımız size bugün nasıl bir mesaj veriyor? Beni dinleyen kişi için bir romantik mesaj seçsek, bugüne dair ne bilmesi gerekiyor? Bakalım. Oyunculuk çıktı arkadaşlar. Şöyle söylüyor. Aşkı tekrar canlandırmak için içindeki genç eğlence ruhunun ışıldamasına izin ver. Evet, biraz espri, biraz şakacılık, biraz oyunculuk arkadaşlar. Demek ki ilişkinizi tekrar canlandırabilir. O yüzden biraz daha eğlence ruhunuzun, içinizdeki o genç ruhun, dinamik ruhun açığa çıkması gerekiyor diyor kartlar. Evet.
Peki o zaman biz şimdi gelelim arkadaşlar aklınızdaki kişinin tam da şu anda sizinle ilgili olarak yaptığı, daha doğrusu yaptığı demeyelim, aldığı karar, değil mi? Hangi kararı aldı bunu soralım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda sen bu kişiyle ilgili olarak düşüncelerinde hangi kararları aldın bir söyler misin? Düşüncelerinde hangi kararları aldın? Yani düşüncelerin sana hangi kararı almanı söylüyor? Denge dedi. Evet, bir bakalım. Kılıç Kralı, Kılıç Sekizlisi, Kılıç Yedilisi ve Tılsım İkilisi dedi. Evet, birazcık detay alalım bakalım. Acaba aklınızdaki kişi size ne söylemeye çalışıyor arkadaşlar? Şimdi burada merkez karta kılıç sekizlisini verdi. Bu kart eli kolu bağlı olma kartıdır arkadaşlar. Yani düşünce anlamında acaba bu kişi şu anda sizinle ilgili karar vermekte mi zorlanıyor? Şartlarım ve en önemlisi de kendi içinde bulunduğum ruhsal durum, geçişler benim bir şeylerde netleşmemi engelliyor diyor olabilir mi? Bir bakalım, detay alalım. Bakın yolculuk çıktı arkadaşlar. Bu kişi kesinlikle şu anda bir düzen değişikliği istiyor. Bunu sizinle hayata geçirmek istiyor olabilir. Ama bu konuyla ilgili çok yoğun endişeleri var. Ve diyor ki yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yani burada arada kalmış bir durumda. Sizinle birlikte bir taşınma düşünüyor olabilir. Yer değiştirme düşünüyor olabilir. Ya da sizin bulunduğunuz yere yolculuk etmek, gelmek istiyor olabilir. Ama burada düzeninin değişmesinden korkan bir insan var. Yani düzenim değişir, gündemde olmayan şeyler gündeme gelir şeklinde. Ama bir yandan da bu yolculuğu çok istiyor arkadaşlar. Bir buluşma, bir tatil, uzun süredir görüşemiyorsanız bir araya gelmek. Bu bizim için iyi olacak diyor ama bir yandan da kendini kısıtlıyor. Diyor ki şu anda nasıl yapabilirim? Şu anda bazı engellerim var dediği bir durumu var. Çünkü arkadaşlar biraz şey yapmış, çok sert çıkmış. Sizin aldığı kararlardan biri de şu aslında, diyor ki çok sert çıktım. O yüzden de şu anda biraz sabır göstermeliyim. Yani bu kişi birazcık davranışlarını size karşı yumuşatma niyetinde anladığım kadarıyla. Biraz sabır göstermek istiyor. Biraz zamana teslim olmak ve sürece teslim olmak istiyor. Kendini sürece teslim etmek istiyor arkadaşlar. Çok telaşlandım, çok sert çıktım, çok ağır sözler söyledim, çok kırıcı davrandım, farkındayım. Şu anda tam tersi, çok daha ağırdan alacağım. Olacak ya da gelecek olanları, olayları telaş etmeden bekleyeceğim dediği bir durum var. Yani burada birazcık <coughs> agresifliğini dengelemeye çalışan bir insan var. Çünkü diyor ki bir takım yanılsamalar içinde olduğumu düşünüyorum kimi zaman. Bu da beni sinirlendiriyor, gergin bir hale getiriyor, öfkeleniyorum. Bir şeylerden emin olmak niyetinde bu kişi arkadaşlar. Çünkü diyor ki dengede kalmamamın en önemli sebeplerinden biri de sürekli olanı olduğu gibi görmemekten kaynaklandı diyor. Yani belki hani bir cevap verdiniz ona ama kişi bu cevaplarla yetinmedi. Olanı olduğu gibi göremedi belki. Başkalarının etkisi altında kalmış olabilir. Burada objektif değerlendiremediği için şu anda pişmanlık yaşayan ve bu konularla ilgili dengeye gelmek istiyorum. Gerçekten yanıldığımın aslında farkındayım. Ama bir yandan da seninle ilgili emin olmak istiyorum. Yani yanılsama duygusu içinde kalmak istemiyorum dediği bir durum var. Çünkü çok fazla yanılgıya uğramış sizinle ilgili olarak. Ve şu anda da bunları, gerçekleri anlamaya başladım. Sabır göstereceğim, artık her şeye kızmayacağım, çok fazla öfkelenmeyeceğim, biraz alttan almayı öğreneceğim dediği bir durumu söz konusu. Dediğim gibi bu süreçleri düzeltmek adına bir yolculuk niyetinde ama bunu birazcık sanki zamana bırakmış gibi. Yani şu anda yapamam diyor. Sanki biraz daha beklemem gerekiyor. Doğru zaman değil. Biraz daha bizim dengeye gelmemiz gerekiyor. Yanıldığımız konular, yanlış yorumladığımız olaylar, durumlar, bunlarla ilgili dengelenmemiz gerekiyor diyor. Ve arkadaşlar şu anda aldığı kararlardan biri şu. Önceden çok fazla tilkilik yapmış size karşı, bakın. Yani aranızdaki ilişkide galip gelebilmek adına, dominant taraf olmak adına belki bir şeyleri saklamış. Burada bir galibiyet vardır ama haksız bir galibiyet vardır. Burada kişi şu anda bu tilkilik, kurnazlık ve bu haksız galibiyetleri belki sizi yanılttıysa arkadaşlar, yanlış yönlendirdiyse pek çok konuda, ben artık çok daha farklı bir tutum içine gireceğim. Daha sıradan bir hayat, daha sıradan yaklaşımlar istiyorum diyor. Yani tilkilik, kurnazlık olmadan daha kendim gibi. Bakın burada da arınma çıktı. Enerji kartlarında da arınma çıkmıştı hatırlıyorsunuz. Kişide bir arınma isteği var. Yani demek ki bu tilkilikler, bu kurnazlıklar artık fayda etmiyor. Benim bu tavırlarımdan arınmam gerekir. Maskelerimi çıkarmam gerekir dediği bir durumu var. Yani çok daha dürüst bir ilişkinin içinde olmak istiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda aldığı bir diğer karar fazla beklentilerden kurtulmak. Eğer çok büyük beklentileri varsa sizinle ilgili sürekli eleştiriler yapıyorsa şu anda bu beklentilerden birazcık sıyrılmak istediğini söylüyor ve diyor ki basit ve rahat bir hayat yaşamak istiyorum. Sıradan yaklaşımlarla, yani hiçbir duygunun çok fazla abartılmadığı, basit ve rahat yaşanan, stressiz yaşanan, huzurla ilerleyen, öfkenin ve kinin olmadığı bir ilişki potansiyeli durumu istiyorum diyor. Ve arkadaşlar kesinlikle bu kişinin mutluluğa karşı büyük bir özlemi var. Bakın şu anda kişinin en önemli niyetlerinden, aldığı kararlardan biri sizin dışınızda bağımlı olduğu diğer tüm şartları ortadan kaldırıp tam bir mutluluk moduna geçebilmek. Çünkü diyor ki senin dışında beni bağlayan iş, aile, Veya farklı konular. Bunlarla ilgili dengede durmakta zorlanıyorum diyor. Ve dengede duramadığı için de şu anda diyor ki benim bunları düzene sokmam gerekir diyor. Demek ki bakın denge kartıyla açtık. Tılsım ikilisiyle bu kişinin gerçekten de büyük dengesizlikleri var. Bu şimdi ruh haliyle ilgili size yaşattığı dengesizlikler olabileceği gibi arkadaşlar. Ne bileyim ailesiyle sizin aranızda denge kuramıyor olabilir. İşiyle sizin aranızda denge kuramıyor olabilir. Ayrı yerlerde yaşıyorsanız bir araya gelmekle ilgili bir denge kuramıyor olabilir. Ama burada her türlü kişinin bu dengeyi kaçırdığını, yani ipin ucunu kaçırdığını ve bundan dolayı da aslında mutluluğu yakalayamadığını söylüyor sizinle ilgili. Ve bu dengesizlik durumu onun pek çok konuda yanılmasına, kendini ve olanı, olayları objektif görememesine sebep olmuş. O yüzden de diyor ki şu anda aldığım kararlardan biri bu dengesiz durumları geride bırakmak, yanıldığım olayları çok daha objektif bir şekilde görmek ve gerçek anlamda uzun süredir hak ettiğimiz o mutluluğu yaşamak diyor arkadaşlar. Burada sizinle güzel bir zaman geçirmek, huzurlu bir döneme girmek isteyen bir insan söz konusu. Ve bunu da gerçekten çok büyük bir istek ve özlemle istediğini söylüyor. Evet, demek ki düşüncelerinde bu şekilde kararları var arkadaşlar. Evet. Peki o halde biz şimdi gelelim bakalım duygusal anlamda sizinle ilgili hangi kararları almış kişi? Bir de buna bakalım. Evet, beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda sen bu kişiyle ilgili duygusal anlamda hangi kararları aldın? Duygusal anlamda aldığın kararlar neler? Evet, söyle bakalım duygusal anlamda nasıl olmak istiyorsun yani artık? Değnek ası. Evet, yeni yeni haberleşmeler, iletişimler, bir bakalım. Kule kartı verdi arkasından. Kılıç ası. Bakalım. Şimdi merkeze kılıç asını verdi arkadaşlar. Demek ki bu kişi sizinle şu anda iletişime geçme kararı almış. Yani diyor ki şu anda duygusal anlamda onunla bir şeyler konuşmak, içimi dökmek, bir takım paylaşımları yapmak çok istiyorum. Çünkü büyük bir özlem duyuyorum diyor. Burada kişi hem değnek asıyla hem de kılıç asıyla, ki aslar yeni başlangıçları ifade eder. Bu kişinin sizinle yeni başlangıçlar peşinde olduğunu söylüyor. Fakat burada önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Bu da nedir biliyor musunuz? Bu kişi size güvenmek istiyor. Ya da eğer güveninizi sarstıysa, ondan kaynaklanan bir takım durumlar olduysa diyor ki şu anda ben bu güveni sağlamak istiyorum ve bunun için bir şeylerin telafisini yapmak, bir şeylerle ilgili sana açıklama yapmak, konuşmak istiyorum diyor.
Burada kişi birazcık korku duyuyor. Duygularında korku var, çekinme var. Ama bir yandan da diyor ki bunu başarmalıyız. Yani aradaki o sarsılan güven duygusunu ortaya koymalıyız. Çünkü burada ciddi anlamda güven konusunda bir sarsılma yaşanmış arkadaşlar. Çok belli. Yani böyle kasırga türünde yakıp yıkan, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar ve can sıkıcı gelişmeler yaşanmış ve bu yüzden de diyor ki bir takım şeyler değişime uğradı. Belki de bir şeyler tamamıyla bitti dediği olabilir. Yani bir kısmınız için de bir ayrılık durumları olmuş olabilir arkadaşlar. Kişi de bunu güven duygusunun yitirilmesine bağlıyor. Sizden ya da ondan kaynaklanan böyle bir durum ve diyor ki ben seninle iletişime geçerek bu güveni tekrar sağlamak istiyorum ya da neden bu duruma geldik şeklinde bir şeyleri konuşmak, açıklığa kavuşturmak istiyorum diyor. Yani kişi bir şeyleri açıklamak, bir şeylerin özrünü dilemek ve tekrar bu duyguyu, güven duygusunu yerine getirmek niyetinde arkadaşlar. Yalnız bir yandan da sizinle diyaloğa geçebilmek için bir fırsat kolluyor. Ancak bu fırsatı nasıl yaratabileceğini bilemiyor. Yani dediğim gibi o kadar büyük olaylar yaşanmış ki bakın kule kartı, kasırga kartı olayların bayağı yıkıcı bir sürece girdiğini gösterir. İki tarafta çok fazla yara almış belli oluyor buradan. Ve diyor ki şu anda bu ortamı yakalayabilmem, seninle iletişime geçmem için bir çözüm yolu bulmam lazım ama şu anda bir çıkar yol bulamıyorum diyor. Yani sizinle konuşmak adına. Çünkü burada sizin tepkinizden çekinen biri var. Olayların çok yıkıcı olmasından dolayı henüz etkisinin geçmediğini düşünen bir insan var. Ve bunlar onun sizi aramasına, sizinle konuşmasına engel oluyor arkadaşlar. Ama konuşmak istiyor mu? İstiyor. Bu güven konularını tekrar masaya yatırmak ve uzun uzadıya konuşmak istiyor ve bir takım açıklamalarda bulunmak, kendini ifade etmek ya da sizin ona kendinizi ifade etmenizi istiyor olabilir. Ve onun dışında burada yine bir yolculuk kartı verdi arkadaşlar ve kupa onlusu verdi. Bu kişi büyük ihtimalle bakın yine yolculuk temasının altı çiziliyor. Enerji kartları, düşünce, duygu hepsinde çıktı. Bu kişi bir düzen değişikliği istiyor. Aldığı kararlardan birisi bu. Şöyle söylüyor büyük ihtimalle, artık senin yanında olmak istiyorum. Şimdi kupa onlusunda bir evlilik vardır, ciddi bir ilişki vardır. Hatta çocuk sahibi olmak vardır arkadaşlar. Burada bu kişi sizinle böyle bir düzen kurma niyetinde. Çok net bir şekilde çıktı. Çünkü diyor ki benim olmak istediğim yer böyle. Olmak istediğim tablo tam da böyle bir tablo içinde. Çünkü ben kendimi burada çok güvenli hissedeceğim. Ve belki sen de bu şekilde hissedeceksin. Bu kaybolan güven duygusunu bu şekilde ciddiyetle, ciddi bir ilişkiyle tamir edebiliriz dediği bir durumu var. Yani bu kişi sizinle ayrı bir düzen kurmak niyetinde arkadaşlar. Ve diyor ki ait olduğum yer, yanında olmak istediğim kişi aslında sensin. Senle tamamlanıyorum, senle bir bütün olarak hissediyorum kendimi dediği bir durumu var. Zaten kupa onlusu Mutluluğun en tepe noktasıdır. Artık ilişkinin gelebileceği en tepe noktasıdır arkadaşlar. Burada kişi bunu söylüyor. Ve onun dışında şöyle bir şey var. Yine sabır kartımız çıktı. Bu kişi duygusal anlamda şu anda çok sabırlı. Anladığım kadarıyla bu yakıcı yıkıcı olaylardan dolayı ve kendisinin öfke durumlarından dolayı bir şeylerin daha dinmesini bekliyor. Ve diyor ki doğru zaman doğru yer benim için çok önemli. O yüzden de biraz daha dengelerin oturmasını bekliyorum diyor. Ancak sizinle ilgili şanslı bir döneme girmek istediğini de söylüyor arkadaşlar. Duygusal anlamda yıldız kartıyla birlikte bu kişinin aslında sizinle ilgili önemli bir dileği olduğunu, duygusal anlamda şanslı dönemlere girmek istediğini ve aranızda hiçbir aşırılığın olmadığı son derece dengede giden bir modda bir ilişki istediğini söyler. Ve bunun için de der ki en önemli ihtiyacımız olan şey sabır. Şu anda yaşadığımız olaylara karşı sabır göstermek, birazcık birbirimize düşünebilmemiz için, bir şeyleri sindirebilmemiz için zaman tanımak ve sonrasında da bir araya geldiğimizde öfkelenmeden, yükselmeden, sabır ve sükunet içerisinde bir şeyleri düzene sokmaya çalışmak diyor. Yıldız kartında aynı zamanda maddi anlamda da güçlenmek vardır arkadaşlar. Bu kişi demek ki sizinle olduğunda kendini bu şekilde maddiyatını da güçlendirecek biri olarak görüyor. Yani diyor ki hem duygusal hem de maddi anlamda sen benim için bir şanssın ve ben de bu şansımı en iyi şekilde değerlendireceğim. Gerekirse çok bekleyeceğim. Gerekirse sabır göstereceğim. Bir şeyleri alttan alacağım. Çok fazla üstüne gelmeyeceğim. Hatta bulunduğun yere geleceğim. Bir şekilde seninle tamamlanacağım. Çünkü benim olmak istediğim yer senin yanın diyen bir insan burada var. Peki. Bu da arkadaşlar kişinin duygusal anlamda aldığı kararlarıydı. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. İlerleyen dönemlerde eğer bu kişiyle birlikte ilerlerseniz, bu kişi size adım atarsa nasıl bir ilişki meydana gelir? Biraz da buna bir bakalım. Bu iki insan bir araya gelirse nasıl bir ilişki yaşarlar? Gelecek dönemlerde ne tarz bir ilişkileri olur? Evet. Bakın kılıç ası çıktı yine. Bir şeylerin çok daha net konuşulduğu, keskin konuşulduğu bir ilişki. Burada sizi kılıç kraliçesi olarak verdi. Birazcık sizin sert tavırlarınız, beklentileriniz olabilir. Özellikle çok uzun süredir ayrı olan arkadaşlarımız.
Sürekli bir arada olmak isteyebilirler. Bu kişiye olan bağımlılıkları artabilir. Bu kişiyi kontrol altında tutmak durumunda olabilirler. Bir takıntı haline getirebilirler arkadaşlar. Ve aynı zamanda da dişil olan tarafın duygularının artacağını söyleyebilirim. Yani burada bakın Kılıç Kraliçesi ve Altına Aşıklar kartını verdi. Yani siz duygularınızın artması neticesinde çok daha fazla kişinin üzerinde baskı ve hakimiyet kurmak isteyebilirsiniz. Bu bir bağımlılık ya da takıntıya dönüşebilir. Kıskançlık boyutunda bir artma olabilir arkadaşlar. Burada bir dengelemeye gitmeniz gerekiyor. Burada önemli olan nokta bu. Onun dışında aslında bu kişiyle konuştuğunuzda, iletişime geçtiğinizde karşınızdaki insanın da ne kadar duygusal, aslında bu duyguları yaşayabilecek ve yaşatabilecek türde bir insan olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Ve zaten bu yaptığınız konuşmada kişi size duygularını en net haliyle açıklayacak. Size olan sevgisinin ne kadar büyük olduğunu açıklayacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi buradaki bu takıntılı durumlara dikkat etmek gerekiyor. Sürekli kişinin üzerinde hakimiyet kurmak noktasında birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü burada tamamıyla duyguların bir açılımı var. Yani ilerleyen dönemlerde hem siz hem de karşınızdaki insan yaptığınız konuşmalarda duygularınızı açığa vuracaksınız. Ama dediğim gibi burada sizin birazcık sert yönünüz öne çıkacak. Baskılama, can yakıcı sözler söyleme, bunlara dikkat edelim. Bunlar yaşanacak gibi gözüküyor. Onun dışında taraflardan biri ya da her ikisi hayata karşı moral motivasyonu düşmüş hissedebilir. Kimi zaman birbirine karşı duyarsız olabilir. Kurulan duygu dolu cümlelere yeterince cevap veremeyebilir. Ve bu yüzden de karşı taraf acaba yeterince bana emek vermeyecek mi? Acaba yeterince benimle ilgilenmiyor mu, sevmiyor mu şeklinde ikilemlere düşebilir arkadaşlar. Burada da kartlar diyor ki verilen emeklere, atılan adımlara odaklanmak, aslında kötü şeylerden çok iyi şeylere odaklanmak sizin için kurtarıcı bir durum olacaktır. Sizin iyiye odaklanmanız bu açıdan çok önemlidir. Ve onun dışında emek vermeniz gerektiği üzerinde duruluyor. Ne kadar isteksiz de olsan bir şekilde bu ilişkiye hayat vermek adına adımlar atmalısın, emek vermelisin, zaman vermelisin, ilgi, alaka vermelisin şeklinde diye söylüyor. Çünkü duygular ayyuka çıkıyor arkadaşlar. Kupa Kralı ve Aşıklar kartıyla. Onun dışında karşınızdaki insan imparator enerjisinde olabilir arkadaşlar. Yani çoğu zaman sizin harekete geçiremediğiniz, genelde kendi isteğiyle adımlar atan, kendi istediği zaman arayan, soran bir moda bürünebilir. Kimi zaman soğuk ve mesafeli tavırlar içinde olabilir. Ancak o zamanlarda da şunu bilmeniz gerekiyor. Bu kişinin Bir takım beklentileri var. Hayata dair uzun vadeli planları var. Bu planlardan dolayı biraz kafa karışıklığı, işte biraz yoğunluk, para kazanmak, ekonomi konularıyla ilgili bir takım yoğunluklardan dolayı bu şekilde sizden uzakmış gibi soğuk bir izlenim çizebilir. Ama bu kişinin bu ilişki adına hem de hayata dair uzun vadeli planlar yapacağı anlamına gelmektedir. Ve hatta bunların sonuçlarını, geri dönütlerini bekleyeceği anlamına gelmektedir. Ve tamamıyla bu kişinin planlı, programlı, organizasyon halinde ilerleyeceğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Belki birazcık sert bir tutum olacak ama bu sizin geleceğinizi oluşturmak adına atılan bir adım gibi, bir tutum gibi olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Peki o halde şimdi Rumi'den de son olarak bu ilişkiye dair bir cümle alalım bakalım. Evet, Rumi. Böyle düşünen, böyle hisseden bir kişi ve onun aklındaki kişi için bir cümle seçsek bu cümle ne olurdu? Bugüne uygun bir cümle, almamız gereken mesaj ne olur? Almamız gereken mesaj. Evet, denge. Bakın ilk kartımız buydu arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Ne kadar koordineli çıktı. Denge. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir diyor arkadaşlar. İlişkinizde dengeyi bulmanız bugün öne çıkan bir temaydı. Demek ki birazcık bakın dengeler nerede bozuldu, nerede bir sorun yaşandı. Birazcık bunu tespit ederseniz sanırım düzeltmeniz de daha kolay olacaktır. Bugünkü mesajımız dengeydi arkadaşlar. Peki tüm olumlu olanları sevgiyle aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları yine sevgiyle evrene iade edelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.